Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcanlı yemek tarifi sevenler için patlıcan musakka tarifi paylaşacağım. Beşamel sos ile fırında hazırlayacağız. Patlıcanları yağda kızartmak yok. Çok hafif, çok lezzetli, bir o kadar da kolay ve pratik bu yemek tarifini mutlaka kaydedin, çok seveceksiniz.
Öncelikle yıkayıp temizlediğimiz patlıcanları alacalı bir şekilde soyalım. Benim kullandığım patlıcanlar acı olmadığı için ben tuzlu suda bekletmedim. Dilerseniz siz tuzlu suda bekletebilirsiniz. Daha sonra patlıcanları kalın dilimler halinde doğrayalım. Patlıcanları çok ince doğramıyoruz. Piştikten sonra yemeğin içinde eriyip dağılabilir. Yaklaşık bir parmak kalınlığında olması yeterli olacaktır. Musakka için patlıcanları derin yağda kızartmıyorum. Fırında kızartma yapacağım. Bunun için patlıcanları fırın tepsisine alıyorum. Üzerine tuz ve karabiberi ekliyorum ve güzel bir şekilde özleştiriyorum. Daha sonra üzerine sıvı yağını ekliyorum. Özleştiriyorum. Patlıcanları fırın tepsisine üst üste gelmeyecek şekilde diziyorum ve tekrardan üzerine sıvı yağ gezdiriyorum. Ve önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında patlıcanlar kızarana kadar pişiriyorum. Ben yirmi beş dakikada pişirdim. Bu süre farklılık gösterebilir. Kontrollü olalım. Patlıcanlar fırında kızarırken biz de kıymalı iç harcımızı hazırlayalım. Bunun için öncelikle tavaya sıvı yağını ekleyelim. Üzerine bir adet ince ince küp küp doğradığımız soğanı ekleyelim ve kavurmaya başlayalım. Soğanların daha çabuk kavrulup karamelize bir lezzet olması için bir çay kaşığı toz şeker ekliyorum. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Üzerine bir adet rendelenmiş havuç ve bir adet yeşil biberi de koyuyorum ve bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Sebzeleri kavurduktan sonra üzerine kıymayı ekliyorum ve kıymanın rengi dönene kadar yaklaşık iki üç dakika kavuruyorum. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum ve salçayı özleştiriyorum. Üzerine domates rendesi ve baharatlarını ekliyorum, özleştiriyorum.
Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunan bir yorum yapabilir, videomu beğenerek sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Ve beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz merak ediyorum. Bunu da yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum.
Daha sonra bir su bardağı su ekliyorum ve kısık ateşte on beş yirmi dakika ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyorum.
Fırında patlıcan musakka tarifini beşamel soslu yapacağız. Bunun için öncelikle beşamel sosu hazırlayalım. elli gram tereyağını eritelim. Üzerine iki yemek kaşığı un ilave edelim ve kısık ateşte sürekli karıştırarak unu kavuralım. Unun çok fazla kavrulmasını istemiyorum. Tereyağı ile özleşmesi ve kokusu çıkması yeterli olacaktır. Özleştikten sonra üzerine iki su bardağı süt ilave edelim ve kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı çok güzel oldu, koyulaştı. Üzerine tuz, karabiber, muskat ekleyelim ve özleştirelim. Beşamel sosumuz hazır. Artık ocağın altını kapatalım. Patlıcanlar fırında kızardı. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldular. Bu şekilde tüm sebzeleri fırında kızartabilirsiniz. Püf noktası, fırını mutlaka önceden iki yüz derecede ısıtmamız gerekiyor. Bu şekilde sebzeler suyunu salmadan kızartma tadında hazırlayabiliriz. Kavurduğumuz kıymalı harca ince kıyılmış taze maydanoz ekleyelim ve özleştirelim. Daha sonra fırın tepsisinin zeminini sıvı yağ ile yağlayalım. Tepsinin tabanına beşamel sos ilave edelim ve ince bir şekilde yayalım. Üzerine kızarttığımız patlıcanları dizelim. Kıymalı harcın tamamını patlıcanların üzerine eşit bir şekilde yayalım. Kalan patlıcanları da aynı şekilde kıymanın üzerine dizelim. Beşamel sosun tamamını patlıcanların üzerine dökelim ve eşit bir şekilde yayalım. Üzerine en son rendelenmiş kaşar peyniri ekleyelim ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Beşamel soslu fırında patlıcan musakka yemeğimiz servise hazır. Ben üzerine ince kıyılmış maydanoz serperek servis ediyorum. Sizler de dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Patlıcanı derin yağda, bol yağda kızartmadan bu şekilde fırında kızartarak musakka yemeği hazırlayabilirsiniz. Hem çok hafif hem de çok lezzetli bir fırın yemeği oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.